Başlayalım mı? Kafkas Fırat Bölükbaşı. Şampiyonlar şampiyonu Necdet Suphi Özer'i kim devirdi?
Ben.
Sen. Ringe Zeus gibi giren Bakakis'in kariyerini kim oraya gömdü?
Ben.
Sen. Bu adam yenilmez ulan dedikleri Thomas Steiger'in üzerinden kim geçti?
Ben.
Sen. Sen kimsin? Senin anan kim, baban kim?
Anam dağ, babam güneş.
Sen kimsin?
Kafkas.
Sen kimsin?
Kafkas.
Kafkas'ın. Hani babam dedi ya, senin gibi bir boksörle çalışmak benim için şereftir diye. Senin gibi bir boksörle çalışmak benim için şereftir. Senin kardeşliğini yapmak benim için bir şereftir. Senin gibi biriyle yolda yürümek, yoldaşın olmak benim için şereftir. Köşende de olsam, tribünde de olsam şereftir.
O şeref bana ait.
Kazansan da şereftir, kaybetsen de şereftir. Allah yardımcın olsun.